Herkese selamlar arkadaşlar. Bu videomuza pes 2021 mobile oynuyoruz ve karşımıza rakip geliyor. Kim geliyor? Kral Cevo geldi. Bakalım yenebilecek miyiz? Güzel abi kadro. Rakibin kadroya bakalım. Maradona var. Messi. Messi nerede? Ne Messi lan? De Bruyne. Güzel abi. Pirlo'su, Ronaldo'su, Bale'i var. Kadrosu güzel kardeşimizin. Bakalım kazanabilecek miyiz? <clears throat> Hadi bakalım. Ve maç başlasın. Başlat maçı. Turgut C YouTube stadyumuna hoş geldiniz. Maça Van Basten'le başladım. Ne oldu orada, bir oyun kastı. Gareth Bale, Ronaldo. Ronaldo. Ronaldo şutu. Gareth Bale, Maradona. Ansu Fati. Ay, Cruyff'a gelmedi. Gelseydi. Aa, Ronaldo attı. Kardeşimiz attı.
Allah belanı versin.
Arnold uzun oynadı. Gareth Bale. Maldini peşinde. Yakalarsın Maldini. Maradona. Maradona. <laughs> Dik abi. Donnarumma. Davies. Ansu Fati. Taç taç bizim. Aa, kötü vurdun. Beckham. Koulibaly. Ronaldo kaptı. Ronaldo, Ronaldo. Ronaldo. Karşılıklı goller var. Maradona, Pirlo. Tekrar Maradona. Gareth Bale, De Bruyne kaptırdı. Ansu Fati alacak mı? Alamadı. Gareth Bale.
Beckham, Cruyff. Abi nasıl kaptırıyorsunuz? Gareth Bale, Donnarumma kardeşim. Paslarla güzel geliyor. Ansu Fati, Arnold orada. Ronaldo kalecinin üstüne geldi. Uf. Taç. Maç güzel gidiyor valla. Ne ilk yarı 1-1. Maç gayet güzel. Maradona'yla maç başladı. Boateng. Koulibaly kaptıracak mı? Maldini. De Bruyne attım be kardeşim Maldini. Van Basten. Cruyff. Ronaldo kaçtı. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Ronaldo. Güzel kaçtı orada Ronaldo. Güzel tamamladık. Van Basten. Ah be. Kaçıramadık orada Van Basten'i. Orada iki kişi. Ah. Cruyff. Oblak. Beckham nasıl pas atıyorsun ya? Maradona. Maradona kaptırdı.
Ah be, atabilsek var ya. Donnarumma. Ah be, nasıl atamadın onu? Out. Taktiğe girdi kardeşimiz. Bakalım bizde oynatacak. Steven Gerrard. Gerrard iş yapar gibi. Kaçtı oradan. Aa, Van Basten ne yaptın? Orada kaptırdı ve Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Kardeşim maça güzel başlamıştı ama maalesef galiba çıktı maçtan. Geçmiş olsun. Güzel maçtı. Ellerine sağlık. Çıktı galiba. Keşke çıkmasaydım. Bitiyordu maç. Bekletmezdim be. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Seviliyorsunuz, öpülüyorsunuz. Maç bitiyor. Kazandık ya. Kazandık lan.